Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. <laughs> Evet, uzun bir ara verdim. Aslında çok daha farklı videolar çekecektim. Aslında üniversite sınavından önce üniversite sınavı süreciyle ilgili bir video çekecektim. Ama şimdi üniversite sınavının sonrasındaki süreçle ilgili bir video çekmeye karar verdim. Bugün sizinle üniversite sınav sonucu, bu sonuca vereceğimiz tepkiler, daha sonrasında tercih dönemi, bölüm seçmek, üniversite seçmek gibi konulardan konuşacağım. Şimdi ilk olarak üniversite sonucu kısmından başlamak istiyorum. Üniversiteye hazırlanmak kadar üniversite sonucuyla karşılaşmak da bir stres faktörü aslında. Nasıl bir stres faktörü? Beklediğiniz puan olmayabilir, beklediğinizden düşük bir puan olabilir. Beklediğinizden yüksek bir puanın çok da bir stres yaratacağını düşünmüyorum tabii. Çünkü beklediğinizden yüksek puan almak sanırım herkes için güzel olacaktır. Peki ya beklediğimizden düşük bir puan alırsak, hedeflediğimizden daha düşük bir puan alırsak ilk önce ne yapacağız? İlk önce ne hissedeceğiz? Gerçekten o sonucu gördüğümüzdeki ilk his çok önemli. İnşallah hepiniz o ilk sonucu gördüğünüzde sevinenlerden olursunuz. İnşallah hepiniz sevinirsiniz. Fakat üzülenlerimiz de olabilir. İşte ben üzülenler için konuşmak istiyorum. Şimdi hepimiz beklediğimiz dışında sonuçlar alabiliriz. Böyle bir ihtimal var tabii ki de. Beklediğimizden düşük sonuçlar alabiliriz. Çok çalışmış olabiliriz. Çok çalışmak demek her zaman yüksek puan alacağız demek olmayabiliyor. Bazı şanssızlıklar, talihsizlikler, doğru düşünüp yanlış işaretlediğimiz sorular olabiliyor. Tabii ki ufak bir miktar ama çalıştığı halde yapamayanlar da olabiliyor şu hayatta. Yani böyle bir ihtimal de var. Bu ihtimali de göz ardı etmemek gerekiyor. Peki ilk o sonuçla karşılaştığımızda düşük aldık diyelim. Ne hissedeceğiz? Kimimiz öfke hissedebilir. Öfke hissedip kendine kızacaktır. Kimimiz üzüntü hissedecektir. Ama öfke ya da üzüntü, pişmanlık bu gibi duygular arasında bir duygu geçişi yaşama ihtimaliniz var. Üzülmeniz çok normal. Eğer çalışmadıysanız pişmanlık hissetmeniz çok normal. Ama lütfen kızgınlık hissetmeyin. Yani bir öfke hissetmeyin. Kendinize karşı öfkelenmeyin. Kendinize kızmayın. Bir şekilde bazı şartlar sizin az çalışmanıza sebep olmuş olabilir. Ya da çok da farkında olmadığınız için, hedefiniz çok yüksek olmadığı için çok çalışmamış olabilirsiniz. Ya da çok çalıştığınız halde yapamamış olabilirsiniz. Ki böyle bir durumda hiç hiç kendinize kızmayın. Ama siz yine kendinizi suçlayacak bir yer ararsanız, yine kendinizi suçlarsanız bundan sonraki hayatınızda, diğer süreçlerde de, diğer karşılaşacağınız olası kötü puanlarda da, sonuçlarda da kendinize kızabilirsiniz. Ama bu ne kadar mantıklı? Tabii ki de hiç mantıklı değil aslında. Çünkü kendimize kızdığımızda bütün potansiyelimizi eritiyoruz. Bunu yapmamıza aslında hiç gerek yok. Çünkü kendimize kızmamız demek, elimizden geldiğini yaptığımızı kabul etmemek, kendimizin yanında olmamak demek ve bu aslında kişiye çok zarar veren bir şey. Dolayısıyla eğer beklediğinizden düşük bir puan alırsanız Yapmayacağınız tek şey şu olsun: kendinize kızmak, kendinizi suçlamak ya da bir başkasını suçlamak da olabilir bu. Suçlamak sizi her zaman kurban rolüne büründürür. Yani kurban değilsiniz. Bir şeylerin sorumluluğunu elinize alabilirsiniz. Bir şeylerin sorumluluğunu üstlenebilirsiniz. Kendinize kızmanız bundan sonraki hayatınızda, diğer sınavlarınız için, yaşayacağınız iş hayatı için, üstlendiğiniz görevler için de çok sıkıntı yaratacak bir durum olabilir. Eğer kendinize kızmaya alışıksanız mesela, eğer kendinizi suçlamaya ya da suçlanmaya alışıksanız, kendinizi sürekli suçlanacağınız, kendinize suçlayacağınız, kendinize kızacağınız durumlara sokuyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmek, kendimize iyi davranmak ve kendimizin yanında olmak gerekir. Peki ne demek istiyorum bu az önce söylediğimde? Eğer siz çocukluğunuzda sürekli suçlanarak ve kendinizi içten içe kendinizi suçlayarak yaşadıysanız, ileriki hayatınızda bu suçlanma duygusuna alışık olduğunuz için o suçlanma duygusunu yaşayabilmek için her türlü durumun içine sokarsınız kendinizi. Yani bir sorumluluk üstlenirsiniz fakat bunu yapmazsınız ya da hata yaparsınız. Tabii bu bilinçli bir istekle ya da bilinçli bir çabayla değil, bilinç dışı bir çabayla. Çünkü beyin için her zaman tanıdık olan en güvenlidir. Eğer siz suçlanmaya alıştıysanız, eğer siz suçlanmayı tanıdık hale getirdiyseniz, sizin için suçlanmak tanıdıksa tabii ki de bunun tekrar ve tekrar olması için bilinç dışı bir çaba içinde bulabilirsiniz kendinizi. Yani derslerinize çalışmıyorken bulabilirsiniz kendinizi. Çalışmanız gerektiğini bilip çalışmıyorken bulabilirsiniz kendinizi. Üstlendiğiniz sorumluluklarda sürekli hata yaparken bulabilirsiniz kendinizi. Bunun gibi şeyler. Diğer stresli bir kısma geçelim. Bölüm seçmek, üniversite seçmek. Neye göre bölüm seçeceksiniz? Neye göre üniversite seçeceksiniz? Aslında bunun çok basit, çok sade bir kuralı var diyebiliriz. Neyi hayal ediyorsanız. Yani insanlar biliyorum ki şöyle düşünüyorlar. Gelen puana göre bölüm seçmeliyim. Puanım nereye yetiyorsa. Ya da ne bileyim, eğer bölüm seçeceksem bu bütün herkes tarafından o tırt bölüm denilen bir bölüm olmamalı. Hayal ediyorsam bile o olmamalı. Yani mesela insanlar sosyoloji hakkında aman o da bölüm mü diye düşünüyorlarsa ben kesinlikle hayal ediyorsam bile sosyolojiyi seçmemeliyim diye düşünmemelisiniz. Siz sosyolojiyi hayal ediyorsunuz. İnsanlar ne derse desin sosyoloji okuyun. Puanınız hukuku tutsa da gidin sosyolojiyi okuyun. Çünkü sizin hayaliniz hukuk değil. Siz hukuku hayal etmeden hukuka girdiğinizde derslerinizde başarılı olmayacaksınız belki de. Ya da o mesleği yaparken başarılı olmayacaksınız. Hepimiz insanların yaptığı mesleklere rast geliyoruz değil mi? Yani hepimiz mutlaka mutsuz ve işini pek de iyi yapmayan bir doktora ya da avukata ya da ne bileyim kendi mesleğimden örnek vereyim psikoloğa denk gelmiş olabiliriz. Bu aslında hayal etmediği bir mesleği yapan kişinin, hedeflemediği bir mesleği, kendi istediği mesleği yapmayan kişinin sinyalleridir. Yani biz insanlardan olmamalıyız. Sonuçta biz o meslekte bir ay ya da 2 ay ya da bir sene, 2 sene çalışmayacağız. Bütün bir ömür boyunca çalışacağız. Ve Eğer sevdiğimiz işi yapmazsak, eğer sevdiğimiz bölümü okumazsak, eğer sevdiğimiz mesleği yapmazsak bu bizim için iş yapmak değil, meslek sahibi olmak değil, tamamen eziyet çekmek olacaktır. Dolayısıyla bu haldeyken insanlara yararlı da olamayız. İnsanlara yardım edemeyiz, insanlara güzel tavsiyeler veremeyiz. Bölümümüzü okurken çeşitli derslerden kalabiliriz. Bunlar hiçbirimizin istemeyeceği şeylerdir. Bölümümüzü okurken, sınavlara hazırlanırken sürekli mutsuzluk hissedebiliriz. Ya da her derse istemeye istemeye çalışabiliriz. Hiç öğrenmek istemeyebiliriz. Sadece sınav için çalışıp sınavlar bittikten sonra hiçbir şey öğrenmemiş bir şekilde o bölümden mezun olabiliriz ama aslında bunu yapmamalıyız. Biz ne istiyoruz? Bir an durun ve düşünün. Bölüm seçmeden önce, üniversite seçmeden önce gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Ne yapmak isterken buluyorsunuz kendinizi? Ne yaparken hayal ediyorsunuz kendinizi? Yani 60 yaşınıza geldikten sonra da ne yapmak istiyorsunuz? Ben 60 yaşındayken bile şunu yaparsam mutlu olurum, enerjik hissederim, bir akış içinde hissederim, mutluluk hissederim. İçimde heyecan olur, içimde azim olur, sevinç olur. Hangi meslek için bunu diyorsunuz? Öğretmenlik için mi, psikologluk için mi? Ya da hangi alandan bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz? Psikolojiden mi, edebiyattan mı, ya da hukuktan mı, siyasetten mi, tıptan mı, matematikten mi? Hangisiyle mutlusunuz? Önemli olan bu. Önemli olan tabii ki de ailemizin, arkadaşlarımızın, öğretmenlerimizin verdiği tavsiyeler çok önemli. Belki ailemiz başka bir şey istiyor ve bize bu konuda ısrar ediyor. Belki o zaman oturup ailemizle konuşmalıyız. Ya demeliyiz ki ben şunu yaparken kendimi hayal ettiğimde daha mutlu hissediyorum. Eğer sizin dediğiniz bu bölümü okursam mutsuz hissedeceğim. O bölümü iyi yapamayacağım, o mesleği iyi yapamayacağım demeliyiz. Aslında her şey bir nevi olgunca oturup konuşmaktan geçiyor diyebiliriz. Yani hislerimizi, isteklerimizi açıkça dile getirdiğimizde bir anlaşma yolu bulmak ümidiyle bir ılımlılık halinde konuşma yaparak bir şeyleri çözebiliriz. Açık iletişim hepimiz için güzel ve yararlı bir şey olabilir. Peki üniversite seçerken nasıl seçmelisiniz? Üniversite seçerken de açıkçası benim önerim nasıl bir üniversite hayatı yaşamak istediğinize bağlı. Yani eğer siz özel üniversiteye gitmek istiyorsanız, özel üniversitede okumak istiyorsanız tercihlerinizi özel üniversite doğrultusunda yapın. Ama bir devlet üniversitesinde okumak istiyorsanız, maddi açıdan rahat olmak istiyorsanız ya da büyük bir kampüs hayatı yaşayayım istiyorsanız devlet üniversitesinden başka tercih yapmayın. Çünkü nerede istediğiniz de çok önemli. Yani bölümünüzü nerede okumak istiyorsunuz? Belki oturduğunuz şehirde okumak istemiyorsunuz. Bunu da bir düşünün. Nerede olmak istiyorsunuz? İl dışında, bir apartta ya da yurtta ya da kendi evinize çıkarak bir öğrencilik hayatı mı yaşamak istiyorsunuz? Kendi evinize çıktığınız, ev işlerini de üstlendiğiniz, arkadaşlarınızı evinize çağırdığınız bir öğrencilik hayatı mı yaşamak istiyorsunuz? Yeni bir şehir keşfettiğiniz bir öğrencilik hayatı mı yaşamak istiyorsunuz? Yoksa evinize gidip geldiğiniz, farklı bir masrafa tabi olmadığınız, ek bir masraf düşünmek zorunda olmadığınız, sadece evinize gidip gelerek Derslerinize çalışarak ve başka bir şey dert etmek istemeyerek mi bir öğrencilik hayatı yaşamak istiyorsunuz? Bunu düşünün. Bunların hepsini düşünerek tercihlerinizi yapmanızı öneririm. Ama dediğim gibi en, en, en önemlisi hayalinizi yaşamanız. Hayalinizi okumanız. Yani sizin puanınız 500 olabilir ama siz 200 puanlık bir yeri hayal ediyor olabilirsiniz. Evet, insanlar size işsiz kalırsın diyor olabilir. Evet, insanlar size asla okuma, saçmalama diyor olabilir. Ama siz 500 puanlık bir yeri tercih ettiğinizde, iş bulduğunuzda o işi mutlulukla mı yapacaksınız? Mutlu olacak mısınız? Ya da o işi yapmak isteyecek misiniz? Yoksa her gün ayaklarınız sürüne sürüne mi o işe gideceksiniz? Bunu düşünün. Hayalleriniz en önemlisi. Tabii ki de şöyle bir şey de olabilir. Belki birden çok ilgi duyduğunuz alan olabilir. Yani mesela hem psikolojiye ilgi duyuyorsunuzdur, hem felsefeye hem edebiyata. Burada yine aynı şey devreye giriyor aslında. Yani siz meslek olarak hangisini yapmak istersiniz? Yani mesela psikologluk yapıp yanında felsefe ve edebiyatla mı ilgilenmek istersiniz? Yoksa bir felsefe öğretmeni olup ya da felsefe alanında bir akademisyen olup felsefenin yanında psikoloji ve edebiyatla mı ilgilenmek istersiniz? Birçok şey seviyor olabilirsiniz ama eminim ki aralarından birini daha çok seviyorsunuzdur. Aralarından birini ana mesleğiniz olarak yapmak istiyorsunuzdur. Eğer ben bilmiyorum, ne yapmak istediğimi bilmiyorum diyorsanız büyük ihtimalle isteklerinizi ailenizin istekleri ya da toplumun istekleri ya da toplumun baskısı gibi şeylerden dolayı baskılıyor olabilirsiniz. Siz kendi dünyanıza bir yolculuk yapın. Bu videoyu izlediyseniz tercih dönemi gelmeden bu videodan sonra kendi dünyanıza yolculuk etmeye bence başlayın. Kendinizi tanıyın. Neye ilginiz var? Neyi seviyorsunuz? Neyi meslek olarak yapmak istiyorsunuz? Kendinizi tanıdıkça istediğiniz şeyi de bulacaksınız. Hiçbir baskı olmadan, hiç kimse sizden bir şey beklemiyorken, her bölüm aynı puanda olacakken, her bölümden aynı şekilde iş bulabilecek durumda olsanız hangi bölümü seçerdiniz? Bu şekilde düşünün ve kendi isteğinizi, kendi hayalinizi bulun. Umarım kendi hayalinizi ve isteğinizi bulup kendi hayalinizdeki mesleği yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer farklı konularda video çekmemi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.